Transformers Prime'da önceki bölümde.
İki dünyayı yönetebilecekken neden birini yöneteyim ki? Ne? Aa!
Megatron dünyamızın siber dönüşümünün ilk aşamasını tamamlamayı başardı. Kalesinin inşasını bitirdi.
Jasper, Nevada mı? Neden burası? Anlamıyorum.
Çünkü Decepticonlar üssümüzün yerini bulmayı başardı.
Hadi gelin askerlerim, saldırın!
Üssü kaybettik. Yakalanmadan kaçmak için dağılmamız gerek.
Özel ajan Fowler'dan hava savunma üssüne çok acil destek istiyorum.
Hayır.
Taş üstünde taş bırakmayın.
Selam. Ne bulduğumuza bakın. Gemisinin enkazından çıkardık. Wheeljack.
Demek ki biri kurtulmuş. Misafirimizi sorgulamamız için Citadel'e götürün. Dark Mount'a dönüyoruz.
Şu an yeni bir çağ başlıyor, öyle değil mi? Megatron'un hükümdarlığı.
Konuşmayı iyi biliyorsun Starscream. Acele edin ve otobot parçalarını ortadan kaybedin.
Transformers Prime, Canavar Avcıları.
Solus Prime'ın çekici. Tek bir otobot kalıntısı bile bulunamamışken bunu ne cesaretle getiriyorsun?
Hemen lordunuza cevap verin. Otobotlar nerede?
Yaralanmışsın. Ama göründüğünden daha kötü hissediyor olmalısın. Hayır, sakın kıpırdama. Sadece dinlen. Gücünü topla. Ben seni korurum.
Anlaşılan otobotlar üsleri mahvedilmeden önce yer geçidiyle kaçmışlar. Her yerde olabilirler.
Bütün evrende bir arama başlatmalıyız lordum. Ekipleri gezegenin her yerini araştırmaları için yollamalıyız.
Soundwave, tüm dünyayı araştır. Otobot frekansına bakıp birbirleriyle ya da suç ortakları insanlarla iletişim kurmuşlar mı incele onları.
Lordum. Hmm, şapşal insanlar. Ordumun yerini değiştirmeliyim.
Buna ihtiyacımız olmayacak Starscream. Rakiplerimizi yeni bulduğumuz bu güçle karşılayacağız.
Chesper, şehir sınırı.
Yeni bir güç dünyayı yönetecek. Bana yapılacak herhangi bir saldırı daha büyük bir güçle durdurulacak. Liderlerinizi uyarın. Çünkü seçtiğim kalabalık yerleşim bölgelerini mahvedecek güce sahip füzyon füzelerime karşı hazırlıklı olsalar iyi ederler. Başlangıç olarak ulusunuzun başkentine hedef alabilirim mesela.
Anlaşıldı. Bizden ne istiyorsun?
Hiçbir şey Ajan Fowler. Decepticonlar insanlığa zarar vermek istemiyorlar. Burayı evimiz olarak görmek istiyoruz.
Alınma Megatron ama insanlığı dökme demirle ezmeye öyle hevesliydin ki bu söylediğine inanmakta zorlanıyorum.
Ajan Fowler, kabul etmeliyim bu durum kötü yüzümü ortaya çıkarıyor. Ama otobotlarla mücadelemiz artık sona erdi. Bu iş asla insan türüyle ilgili değildi. Decepticonların gerçek rakipleri ortadan kalktığına göre, tek isteğim bu dünyada insanoğluyla barış içinde yaşayabilmek. Ajan Fowler birlikte bu rüyayı gerçekleştirebileceğimize inanıyorum.
Siz de konuşmayı iyi biliyorsunuz. Neredeyse inanıyordum.
<laughs> Dünya artık sadece bize ait Starscream. Şimdi başladığımız işi bitireceğiz. İnsanoğlunun başına geleceklerden hiç ama hiç haberi yok.
Evet General Bryce. Özel çevreleme protokolü G bin planlandığı gibi hazır. Nevada Jasper başarıyla boşaltıldı. Vatandaşların ya da medyanın şüphelerine karşın bir meteor yağmuru yaşandı ve radyasyon seviyesi belirleninceye kadar şehir karantina altında kalacak. Efendim, şehre giriş çok tehlikeli. Biraz daha zaman lazım bize. Tamam, anlıyorum.
Ajan Fowler, tıbbi malzemeler hala gelmedi. Yaralı adamlarımızın yar...
Elimden geleni yaptım hemşire Derby. Nevada'yı havaya uçurmayı sorun etmeyen ve otobotları hurdaya çevirdikten sonra barış yapan Decepticon Lord'uyla başa çıkmakla meşguldüm biraz. Kusura bakma. Megatron'un amacı bir sürü zırvalıktan bahsederek laf almak.
Hiç kimseden haber yok mu?
Dinle. Bu durum aslında şunu gösteriyor. Üs yıkılınca telsiz ağ kesilmiş.
Ama Jack'i arayabilirsem o zaman...
Bu çok tehlikeli biliyorsun. Otobotlar içinde. Decepticonlar telefon sinyalini takip eder.
O zaman eve gidelim. Jack arayamıyorsa kesin eve gelecektir.
Jasper Decepticon kuşatması altında. Kimse oraya dönemiyor. Bu sorunu sadece Prime ve Otobotlar çözebilir. Eminim şu anda dışarıda gizleniyorlardır. Umarım öyledir. Öyle olmak zorunda.
Taranıyor. Olumsuz. Otobot tanımlandı.
Temiz. Ucuz atlattık. Boyaların işe yaradı. Telsiz bağlantısı hala yok. Bir Optimus Decepticonların bizi bulmasını zorlaşması için farklı yerlere yolladı ama diğerlerinin nerede olduğunu bilemezsek onları nasıl bulacağız? Tamam, Jasper'a doğru ilerleyelim o zaman. Megatron'un dev kalesine doğru.
Aa, bu kadar kayalık olduğunu bilmiyordum doğrusu. Ah.
Miko!
Oh.
Telefon yok. Kuralları biliyorsun.
Dostum, kimseyi aramıyordum ki ben. İndirdiğim video oyununu oynuyordum o kadar.
Affedersin. Belki de biraz gerginim.
Hem biz nereye gidiyoruz Bulk? Planın falan var mı?
Genel yıkıcı planını izliyoruz.
Yani...
Mücadele zamanında izlediğimiz acil durum planı. Yıkıcıların dağılmasına karşı. Aynı koordinasyon dizisini izleriz. Jackie hayattaysa o da gelir. Anlaşıldı mı?
Uh, don't stop now. I was just beginning to enjoy myself.
<sighs> Believe me, Wheeljack, there is more where that came from. And you will tell me the location of your compatriots. No matter what it takes, or how long.
Like I told you, they weren't expecting me. They never bothered to fill me in. So go ahead, knock yourself out.
Size nasıl yardımcı olabilirim Lord Megatron?
Bir birlik hazırla ve hemen Cybertron'a doğru gidin. Otobot kalıntılarını aramak önemli. Ancak karmaşada geride kalan Iacon kalıntılarını almak fırsatını da atlayamayız. Bildiğimiz gibi Optimus Prime dışarılarda bir yerde. Ve aynı şeyi düşünüyor.
Ee, sakin ol Optimus. Yanındayım. Smokescreen'lesin.
Buraya nasıl geldim?
Üssü boşaltırken Decepticonlar ateş açtı. Geçme sırası bendeydi. Ama yapamadım. Seni Megatron'un ordusuyla bırakamadım. Ben de döndüm. O anda patlama oldu ve üs yıkıldı. Decepticonlar gelmeden faz değiştiriciyle seni kurtardım. Ve Cybertron'daki hatamı burada tekrar etmedim. Ben emirlerine karşı geldiğim için üzgünüm. Ama burada güvendeyiz. Öyle derindeyiz ki sinyalimiz bulunamaz. Şimdi Ratchet'ı bulmak için yukarı çıkmam gerekiyor.
Hiç umut yok.
Nasıl yani? Doktor seni düzeltebilir. Optimus.
Ya Jasper'ı terk etmediyse? Ya yaralıysa? Ya Decepticonların elindeyse?
Jack.
Bak kaçmışsa bile aklını kaçırmış olmalı. Yani yerimi bile bilmiyor.
Jack, sakin ol. Jasper'a geri gideceğiz. Anneni bir şekilde bulacağız. Tabii ekibin kalanını da. Burada kal. Bir Decepticon olabilir.
Ah. Affedersin anne. Keşke arayabilseydim. Ah, bir mesajdan bir şey çıkmaz değil mi?
Birlikleri yollayın. Soundwave, bana bilgi ver.
Ha, Jack'ten. Arcee ile güvendeyim. Seni seviyorum. Ajan Fowler, Jack hayatta.
Olamaz.
Ah, sevilmiş. Jack!
Ha, şimdi işim bitti. Gülümseyecek. Decepticon kanalındasın.
Lordum, bir görüntü aldık.
Yalnız bir otobotla bir insanı ele geçirmek ne kadar zaman alır ki?
Şey, deneyimlerime göre...
Cevap istemedim Starscream.
Ee, affedersiniz.
Şuraya.
İyi bir sığınak değil.
Saklanmaya gelmedik.
Hey çocuklar! Kurşunsuz mu yoksa dizel mi?
Ah!
Destek gelmeden önce gidelim.
Hadi çocuklar, işe asılın artık. Bu Apex zırhı. Şerefli liderimiz memnun olacak. Peki faz değiştiriciden bir haber var mı? O şeyi çok beğenmiştim.
Bakın.
Buna inanamıyorum.
Evet. İzleme verilerinden kalan var mı?
Ah, utanıyorum ama en azından Arcee ve insanoğlunun kaçtığı yönü öğrendik.
Anlaşılan otobotları arama yöntemlerimizi geliştirmemiz ve korumaya aldığımız taktiksel üstünlüğümüzü kullanmamız gerek.
Lord Megatron, Darkmount'a dönmeye hazırım ve bulduğum şeyi görmek isteyeceğinizden de eminim.
Soundwave, uzay geçidi birimini aç. İyi haberlerini bir an önce duymak istiyorum. Lütfen Knockout, işe yarar bir şey bulduğunu söyle.
Bir şeyler lordum ve birini.
Ah, ah, ah. Bu gerçek mi?
Shockwave. <laughs> İşte aradığım taktiksel üstünlük.